Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi avatar tasarlayacağız. Arkadaşlar size göstereceğim bir şey var burada. Bunu şeyde bulabilirsiniz. Blok dünyasına gidip orada bulabilirsiniz. Orada zaten e, içeriye girdikten sonra direkt e, şey onu bir tane bundan geliyor. Sonra onu öldürüyorsunuz. Direkt size veriliyor. Arkadaşlar ilk önce şapkadan başlayacağız. Ee, avatarımızı sıfırdan yapacağız arkadaşlar. Burada ama kaydedilenler olsun arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar e, kaydetmezseniz şey oluyor. Direkt e, o üstü sonradan şey yapamıyorsunuz. Bunu takalım. Yok. Bunu alalım. Saç olarak saçı daha karar vermedim. Maske dur bak. Ha, bu tamam ya. Neyse maskeyi boş verin. Gidelim eldivenlere. Bunu alalım. Şimdi arkadaşlar hmm, saç saçımızı bu sefer ha kulaklık kalsın diyorum bence. Üst olarak elmas. Alt hiç uyumamış burada. Alt için ya biraz klasik olmadı mı? Tam uydu. Ayakkabılar on numara burada. Böyle oldu. Ben alta karar veremedim. Bu kalsın şu anlık. Ayakkabılar on numara ama ayakkabılara bir bakacağım. Bu olsun. Ha dur arkadaşlar, ben konuyu buldum. Şimdi beyaz şeylerden avatar yapacağız.
Saçı nasıl beyaz yapacaksın? Aa, bu varmış. Limonun etrafındakiler de şey oldukları için. Tamam. Alıyoruz. Ee, şapkayı çıkaralım mı? Oha, çok saçma oldu. Beyaz şapka da bundan varmış. Bayağı bir olması gerekiyor. Diğerleri paralı ya. Neyse. Şapka bu olmasın ama. Biz direkt şapka takmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar avatarınızı düzenlerken benim yaptığımı yapabilirsiniz. Robot eldiven de takabilirsiniz. Sadece beyaz yapmak istiyorsanız robot eldiven takabilirsiniz. Beyaz da bunlar var. Dur lan. Böyle de güzel olmadı. Arkadaşlar burada yüz durumunuz ve e, yüz, yüzünüzün rengini de e, şu ya da şu seçebilirsiniz ama ben karışmıyorum. Ben şu seçiyorum. Ben şurayı seçiyorum. Buraya o renk de beyaza yakın olduğu için bence iyi ama yüzlerde bir eksik var. Nasıl? İşte arkadaşlar yüzler yüzler değişmiyor. Yok artık. Ha bak bu olabilir. Bu olabilir, bu iyi. Arkadaşlar burada ben çoğu zaman şey yapabiliyorum. Bu, bu kıyafeti de kaydedeceğim burada. Beni bulabilin diye. Ee, şimdi Arkadaşlar dikkat edin e, petlerine göre. Siz zaten benim petlerimi görebildiğiniz için. Kulaklık. Tamam bakalım. Tek beyaz kulaklık bu var. Kulaklığı çıkarsak yok, kötü oluyor. Böyle olsun. Böyle iyi. Şimdi arkadaşlar etraflarda gezineceğiz. Böyle petlerimizi alacağız. Ee, dolaşacağız arkadaşlar. Sonra e, like gelir mi diye bakacağız. Yani like derken bir dakika göstereceğim. Ee, o on bire yükselmiş. İyi. Şunlardan arkadaşlar. Ee, şu an on bire yükselmiş. Y, Y ve Z G. Ee, bir de numaramın altında beğeni var. Onu arttırmaya çalışacağız işte. Bugün benim yaptığımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, karışmayacağım. İstediğinizi yapabilirsiniz. Etraflarda dolaşacağız. Ama arkadaşlar bu petleriniz petleriniz daha iyi ve değerli olursa siz, sizi daha beğenmeye başlayacaklar burada. Hani pet yerinde hem pedimiz e, pedimizi seviyorlar ya. Ha, burada benden daha fazla değerli petleri var. Dur, pet değiştirelim. Şimdi e, uyku ayıcığını binelim. Zaten diğerlerinde bir, bir şey etmez. Şimdiden takas atmaya başladılar arkadaşlar. Oha. Waffle ayıcığı istiyor. Ama veremem. Veremem, benimki binek.
Arkadaşlar umursamıyoruz, çıksın. Buralarda bir çok kişi olmuyor. Arkadaşlar bir şey de soracağım. Hı, şimdi nasıl geç hızlı geçeceğimi bulacağım. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar ben bunu bir türlü yenemedim. Uyku ayıcığımı çıkarsam bile yenemedim. Yenebilen varsa yorumlara yazsın. O çok iyi olmadı mı? Aa arkadaşlar oyuncak oyuncak olarak onu seçebilirsiniz. Oyuncak olarak bunu seçebilirsiniz. Yani beyaz fanatiği e, olacaksınız burada. Baksanıza arkadaşlar, bu da bayağı iyi. Uçan bayağı iyi. Başka ne var? Ha, bu var. Ama bunda sizi beğenmezler diye biliyorum. Dur, biri şey çekiyor. Fotoğraf çekiyor. Dur lan. Daha hava atmaya çalışıyor herhalde. Oyun kastı lan. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Çekilişte e, yani e, çekiliş yapacağım. Ama arkadaşlar e, iki ayaklı Doberman da olabilir. İtfaiyeci köpek çekilişi yapacağım arkadaşlar. Timsah çekilişi yapacağım. Mavi makan çekilişi yapacağım. İki ayaklı üç boynuz çekilişi yapacağım. Ha, bir de e, yüz yetmiş beş e, like gelirse e, ayıcık çekilişlerine gideceğim. Şimdi abonemize bakalım. Hala.
Arkadaşlar burada e, aa, o ne? Lan o ne? Bir on, onunla takas yapalım arkadaşlar. Kitty. Bakıyorum. Oha, yemin et. Bence iyi. Düşünüyor. Bekliyoruz. O büyük anı bekliyoruz. Arkadaşlar biraz uzun sürecek gibi görünüyor. Derken tam videoyu durduracaktım. Bu ne? Bu ne burada? Neyse iki ayaklı kurbağadan vazgeçin. Gitti o. Şilor kedi. Değişik. Aa dur. Arkadaşlar beyaz petle de gezinelim. Beyaz petle de gezinelim. Şimşek pet. Oha. Tobias. Reddet. Ne yapayım? Ya da e, reddetsin, ben onu her zaman atacağım. Ve kabul ediyor. Bende yok ki. Arkadaşlar bende yok deyince adamlar ikide bir çıkıyor. Doberman. Arkadaşlar şilor kedi e, değerli mi? Soracağım. E, Arkadaşım Maya. Bu. Bu, bu kız da Tobias da kafayı yemiş. Tobias olmaz. Ya arkadaş reddet. Arkadaşlar e, beğenmezse sorun etmeyin. Yakında olur. Ama ben hiç umursamıyordum beğenilerimi. Bayağı bir olmuş. Neyse arkadaşlar. E, e, arkadaşlar benim param yetmiyor ama sizin paranız yetiyorsa şey alabilirsiniz. E, hastane arabasını alabilirsiniz. Hı. Arkadaşlar e, sürpriz yumurtanın içinde e, elmaslar da var burada. Bakın gösteriyorum. E, burada bundan sıfır, yüzde beş, yüzde bir, e, paten yüzde beş. O pet de veriyor mu? Aa, şu yüzde ikilik şeyden kuştan istiyorum lan ben. Bu tavuğun verdiğini ilk defa veriyor. Biliyorum. Biletimiz yok. Ne yapayım arkadaşım, gidiyoruz. Arkadaşlar uygun bir pet çıkaralım. E, tarzınıza göre.
Soy tilkisi olabilir. Dalamatçı olabilir ama arkadaşlar bence tavşan da olur. Ama dalamatçı çok iyi olmadığı için arkadaşlar onu satılacak yani. Satsan satılmaz. Atsan atılmaz. Saçma bir şey işte. Dalamatçı sadece parlakken özelliği var. Yani özelliği zaten hiç yok. O da özelliği değerli olması. Hı, dur bu beyaz. Arkadaşlar e, biraz dolanalım şimdi. Arkadaşlar burada e, fotoğraf paylaşmayı unutmuşum. Yani fotoğraf paylaşabilirsiniz. Beyazlık fanatiği videosu bu. Arkadaşlar e, şimdi güzel bir bitiriş yapacağım. Ama ilk önce bir yere gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi e, bayağı bir yükseleceğiz. Videoyu durduruyorum. E, yükseldikten sonra başlatacağım. Let's go, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da beğenimize bakacağız şimdi. Arkadaşlık yerine gittikten sonra direkt görünüyor. Alamadık, sorun olmaz. Şimdiki videomuzda avatar tasarladık. Avatar tasarlamak için bu videoyu da izleyebilirsiniz. Ve sonraki videomuzda görüşürüz.